Bir canlı yayında daha karşınızdayız. Umarım herkes iyidir. Yani açıkçası e, böyle bir programı yapayım mı yapmayayım diye çok kararsız kaldım. E, çünkü neredeyse her gün e, pandemi yardımı ile ilgili e, haberler geliyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış e, açıkçası bilmiyorum. E, ama okuduğum şeyi, yazıyı ben daha önceden e, bu desteklerin bir defaya verildiğini e, ısrarla söylemiştim. E, bu yardımı alanların bir daha yardım alamadıklarını e, söylemiştim. Çünkü öyle yazıyordu. Yazdığım şeyi okumuştum. E, o şekilde e, takipçilerime bilgi vermiştim. Ama e, okun, ya, yazılıda şimdi diyor ki üçüncü yardımdan sonra ihtiyacı olanlara e, bu yardımlar bir süreliğine daha verilmeye devam ediyor diye bir yazı okunca o önceden vermiş olduğum bilginin e, eksikliğinden dolayı tekrardan böyle bir canlı yayın yapma gereği hissettim açıkçası. Kısaca şöyle, yani e, sizi de sıkmak istemem e, ama canlı yayında olduğu için bazı aksaklıklar olabilir. Şimdiden özür dilerim. E, bu yayını yapmamın kısaca özeti şudur. E, daha önceden bana soranlar olmuştu. Biz bu yardımı aldık, e, bir daha verilecek mi, ver, alacak mıyız diye sormuşlardı. E, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın sayfasından bu yardımın bir defaya mahsus olduğunu okumuş ve bunu alanların bir defa daha almayacağını söylemiştim. Onları yanıltmamak adına e, bu videoyu e, çekiyorum veya bu yayını yapıyorum. E, yazıda kısaca e, bu yardımı alanlardan ihtiyacı devam edenler e, bu yardımları bir süreliğine daha alır, alabiliyor diye bir yazı okuduğum için sizi bilgilendiriyorum. Ama devamında da e, kesinlikle hani e, nereye başvuru yapılması gerekiyor, nasıl bir yol izlemesi gerekiyor, bununla alakalı bir şey yazmıyor. Sadece cümle bu. Çoğu vatandaşımız bu yardımların bir defaya mahsus olduğunu, dolayısıyla bir defadan sonra bir daha alınamayacağını biliyor diye zannediyorlar yazmışlar. E, açıklamada da ihtiyacı devam eden e, kişilere, ailelere bu yardımın devam ettiğini bildirmişler. Ben de bu yazıyı okuyacağım. Uzun bir yazı e, ama özetini size geçmiş oldum. E, işi olanlar yani takip e, etmeyebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bayağı bir uzun yazı. Ben okurken sıkıldım.
E, sadece önceki verdiğim bilgilerden e, bu yardımların bir defaya mahsus olmadığını, ihtiyacı devam edenlere başvuru yaptıkları takdirde e, yardımların devam edebileceğini e, okudum ve sizi bilgilendirmek istediğim için bu yayını yapıyorum. Koronavirüs salgınının ekonomi üzerindeki olumsuz etkileri yaşanmaya devam ediliyor. Okuduğum yazı bugüne ait. Yani bugün beş Aralık iki bin yirmi tarihli bir yazı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koronavirüs salgını sebebiyle ihtiyaç sahibi vatandaşlara sosyal desteklerini sürdürüyor. İhtiyaç sahibi vatandaşların internet üzerinden başvuru yapabilecekleri bin T L pandemi sosyal yardım başvuru ekranı açıldı. Ee, tekrar ediyorum, bunlar benim bilgilerim değil. Ben e, bir internet sitesinden, e, ulusal bir internet sitesinden gördüm. Daha önce yanlış bilgilendirmiş olmayayım diye sizi uyarmak maksadıyla oradan okuyorum. İsteyenler kendileri de okuyabilirler. Vatandaşlar pandemi yardımı başvurularını E-Devlet Kapısı sistemi üzerinden sorgulayabiliyor. Sosyal yardım alan kişilerin evlerine P T T görevlileri tarafından zarf içinde bin T L maddi destek teslim ediliyor. Koronavirüs salgınının şiddetini giderek artırmasıyla birlikte tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de vaka sayısında yeniden ciddi seviyelerde artış yaşanmaya başladı. Bunun üzerine kısıtlamalara giren hükümet bir yandan da ekonomik açıdan zor dönemden geçen ihtiyaç sahibi vatandaşlar için maddi desteklerine devam ediyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koronavirüs salgını sebebiyle ihtiyaç sahibi vatandaşlara verdiği bin T L pandemi sosyal yardım desteğine başvuruda bulunmak isteyen vatandaşlar E-Devlet üzerinden bulunan başvuru ekranını kullanabiliyor. Bu arada mesajlarınızı da okuyayım. Ben alamıyorum diyor. Yani e, evet, alamayanlar var e, ama yani benim e, burada hani sadece E-Devlet şifreniz varsa e, başvuru ekranından başvuru yapıyorsunuz. Kendinizle ilgili bilgiler veriyorsunuz. E, devlet yetkilileri bunu değerlendiriyor. Yani burada herhalde bir ayrımcılık yaptığını düşünmüyorum ben. Onların da bir kıstasları vardır. Evde çalışan, çalışmayan, ihtiyaç sahibi olanları değerlendirip e, ayrım yapmaksızın bu yardımlar yapılıyordur diye düşünüyorum. Ama onun haricinde açıkçası çok fazla da e, konuya hakim değilim. Ben yazıya devam ediyorum. E-Devlet Pandemi Sosyal Destek Başvurusu için Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının son hanesine göre. Efendim, e, T C kimlik numarası postanelerden en son ben aldığımda dört liraydı. dört lira veriyorsunuz. Kimliğinizle beraber E-Devlet şifresi alabiliyorsunuz. E, T C kimlik numarasının son hanesine göre sıfır olanlar pazartesi, iki olanlar salı, dört olanlar çarşamba, altı olanlar perşembe, sekiz olanlar da cuma günleri başvuru yapıyorlar. Maddi da, yardım başvurusunda bulunabilirsiniz. Cumartesi veya pazar günleri herhangi bir sınırlama olmadan, yani cumartesi ve pazar günü e, T C kimlik numaranızın numara, son hanesi ne olursa olsun e, sınırsız bir şekilde bu yardıma başvuru yapabiliyorsunuz. Evet, başvuru değerlendirmelerinin kişi bazlı değil, hane bazlı yapılacağı açıklandı. Hani bunu da çok sormuşlardı. Ee, işte bir ailede iki tane mesela engelli maaş alanlar var. Her ikisi de alabiliyor mu diye sormuşlardı. Ee, ben de buradan bu yazıya dayanaraktan e, haneye bir tane verildiğini söylemiştim. Ama bazı vatandaşlar ısrarla biz bir hanedeyiz ama iki kişi olarak ayrı ayrı maaş aldık diyenler de oldu. Yani bunun dediğim gibi kıstasını ben bilmiyorum ama yaşananlardan, bana iletilenlerden e, size aktarıyorum. Ama yazıda net, yani kişi bazlı değil hane bazlı olarak değerlendirilir diyor. Yani benim anladığım bir haneye bir tane maaş girer deniyor. E, bin T L pandemi sosyal yardım başvurusunda bulunan kişinin aşağıdaki gruplardan birine dahil olması durumunda başvurusu değerlendirilmeye alınmadan reddedilecektir. Kimmiş bunlar? Pandemi Sosyal Destek Programı Faz bir ve Faz iki kapsamında verilen bin liralık nakdi destekten faydalanmış olanlar, beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre dört A sigortalı kamu işçileri ile dört C sigortalı memurlar, S G K'dan herhangi bir aylık ya da gelir alanlar, İşkur işsizliği alanlar, İşkur kısa çalışma ödeneği alanlar bu başvuruları yapsalar bile başvuruları kabul edilmeyecektir deniyor.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kapsamında verilen koronavirüs salgınının yarattığı ekonomik sıkıntılardan olumsuz etkilenen vatandaşlara destek olmak amacıyla sunulan bin T L'lik pandemi sosyal yardım başvuruları devam ediyor. Başvuruda bulunabilecek kişilerin ekonomik açıdan gelir durumunun yetersiz olması şarttır. Kamu işçileri, kamuda çalışan memurlar, emekliler ve S G K'dan farklı aylık alan kişiler bu destekten yararlanamayacaktır deniliyor. Başvurular hane bazında değerlendirildiği için hane halkı içinde bulunan bir kişinin bu şartları karşılayamaması durumunda başvurusu reddedilecektir. Yani bir ailede bir emekli maaşı alınıyorsa, ikinci bir kişinin işi olmasa bile bu yardıma başvuru yapıldığında alınamayacağını söylüyor. Yazıda böyle geçiyor. Aksine iddia edenler varsa yazabilirler, paylaşabilirler. Peki bu yaptığınız başvuruyu nereden öğreniyorsunuz? iki bin yirmi yılında pandemi sosyal destek başvurusunun onaylanıp onaylanmadığını merak eden vatandaşlar da yine internet üzerinden bu sorunun yanıtını bulabiliyorlar. Sosyal yardım bilgileri, sosyal yardım bilgileri sorgulama, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı bir hizmet olduğu için E-Devlet Kapısı sistemi üzerinden bakanlığın e-hizmetler menüsü içinden bu sorgulamayı yapabilirsiniz. Bunu tekrardan geçeyim. Sosyal yardımlar, sosyal yardım bilgileri sorgulama, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı bir hizmet olduğu için E-Devlet Kapısı sistemi üzerinden bakanlığın e-hizmetler menüsü üzerinde e, sorgulamayı yapabiliyorsunuz. Yani siz E-Devlet şifrenizle E-Devlet menüsüne giriyorsunuz. Orada Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın menüsünden e, sosyal pandemi yardımı e, sonuçlarıyla alakalı kendi bilgilerinizi e, zaten orada var. Dolayısıyla o bilgileri, sonuçlarını öğrenebiliyorsunuz. Evet, tekrar edeyim. E, bu videoyu yapmamın e, amacı şuydu. Başta da belirttim. E, duymamış olanlar için söyleyeyim. Başvuru e, yapanlar, alanlar bir daha da bu yardımı alamayacaklar diye e, üzerinde bas bas durulmuştu. Ancak bu okuduğum son yazıda da olduğu üzere e, bazı ailelere İhtiyaçları devam etmesi durumuna göre bu yardımın bir süre daha verileceği açıklanmış. Dediğim gibi ayrıntılar yazmıyor. E, o konuda size bilgi veremiyorum. Bununla ilgili hangi ailelere yapılıyor? Hangi durumda? Yani gelir kriteri nedir? Ben bunları e, keşke bilgi sahibi olsaydım, size aktarmış olsaydım ama öyle bir bilgiye sahip değilim. E, bu yazıyla alakalı size aktarmak istediğim, yanıltmak istemediğimden dolayı size direkt yazının kendisini okumuş oldum. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Koronaya yakalanmayın. İnşallah korona en kısa zamanda e, hayatımızdan çıkar. E, bir başka program.